Babaların babası. Baba ağası. Baba. Baba.
Ya bugün bir filmi seyrettirmedin bana ya.
Sana bir şey diyeceğim. Ama ne olur yapalım.
Ya şu senden çektiğimi oğullarımdan çekmedim ya.
Son isteğim. Baba, baba, baba bak. Bu son.
Baba baba sus sus. Sus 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 sus.
Dur.
Sus sus sus. Bağırma be.
Dur.
Kulağımın dibinde bağırma.
<laughs> Dur. Bak dur. Son isteğim. Bir şey diyeceğim ama yapalım ne olur.
Ne ya? Çekil ben. Şöyle önümden çekil.
<laughs> Tamam yapalım.
Bak son isteğim, önümden çekil.
Tamam yapalım. Benim son isteğim. Bugün başka bir şey istemeyeceğim.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Ya baba, para veririm sana.
Hayır. Ya ne parası ya?
Baba.
Benim parayla satın mı alabileceğini zannediyorsun?
Babalar. Hayır. Baba. Babaların babası.
Elif ne olur sessiz ol ya. Ne olur lütfen ya.
Evin ağası. Baba.
Uf. Ya ne ya?
Lütfen.
Yok. Git yürü.
<laughs> Hadi lütfen.
Başımdan. Ya dur şu film bitsin. Ondan sonra sana iyi bir dayak atacağım.
Baba ya.
Hı. Sana iyi bir dayak atacağım ben. Git. Ya gitsene başımdan.
<laughs> Bugün sarılmadık biz.
Git. Omuzlarıma masaj. Sarılmadık mı biz?
Evet.
<laughs> Tamam sarıl hadi. Gel.
Hadi.
Hadi.
Ya baba.
Sarıl hadi.
Baba.
Heh.
Lütfen bak.
Dur dur bura çok önemli dur.
Yok.
Dur.
Küçük abi var.
Hı?
Küçük abi var.
Ya bir dur öyle şey yapıp durma ya.
Baba.
<laughs>
Baba.
Ya ne istiyorsun söyle bakayım ya.
Körebe oynayalım mı?
Ne?
Körebe.
Şimdi de körebe mi oynayacağız?
Evet.
Ne yapacağız körebe oynamayla akşam akşam ya?
Ya baba lütfen.
Üf, aman be Elif ya, aman be Elif ya.
Oynayalım mı?
Bak hele sen şuraya yat.
Hayır.
Hayır diyor ya direkt. Şuraya yat, uyu sen.
Yapmayacağım.
Tamam mı?
Ben daha karnımı doyuracağım.
Sen daha karnını doyuracaksın.
Doyur.
Ya ben seninle ne yapacağım?
Hadi lütfen.
Aşkım ya. Ha?
Hadi. Ebe sensin zaten.
Ebe ben miyim?
Hadi kapat.
Ha bir de ebe benim yani. Körebe oynayacağız, ebe benim yani.
<laughs> Evet. Hadi.
Oo, sen iyi yere dükkan açmışsın.
Hadi lütfen.
Daha lütfen diyor. Bırakıp gideceğim mi ondan sonra? Bak. Şurada debelendik.
Tamam gideceğim gideceğim.
Bir daha gelmeyeceğim dedin. Yalancısın sen.
Gideceğim.
Sen yalancısın.
Gideceğim.
Yalancı, yalancı.
<laughs> Ama oya, oynamak istiyorum.
Sana kimse inanmaz. Neyi oynamak istiyorsun ya?
Gideceğim.
Ya dur bir tane, dur sana bir ya.
Tamam hadi yapalım. Hadi bağlayın. Hüf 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 görüyor musun?
Yok.
Doğruyu söylüyorum.
Kız burnumu mu kıracağım? Gözümü kapatacağım.
Hadi babaların babası, fındık parası. Bu kaç?
Vallahi.
Bu kaç?
<laughs> Vallahi bir şey görmüyorum.
Bu kaç?
otuz. <laughs>
<laughs> Bu kaç?
yirmi sekiz.
Bu.
Ya ne bileyim.
<laughs> Bu kaç?
Ay.
Baba bakma.
Ya görmüyorum ya.
Tamam.
Anlamıyor musun sen?
Hadi kalk ayağa. Ayak, ayak.
Ayağımı ya düşersem ama sehpa mehpayı kaldır ortadan ama dizimi çarparsan döverim seni.
Bir şey olmaz. Kalk. Kalk. Yok. Kalk.
Sehpaya yaklaşınca söyle bak.
Tamam.
Buralarını çarparım seni döverim. Kaç.
Kalk. Kalk.
Tamam. Sen kaç.
Dön. Hayır daha sen ortaya çıksa seni döndüreceğim ben.
Of.
Öyle oynanıyor.
Of.
Dön.
Dur.
Dön, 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 dön. Dur diyemem.
Nereye döneyim ya?
Dön böyle kendi etrafında. Dön, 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 dön. Başla.
Ay. Ya niye gıllet atıyorsun? Gıllet atmak yok. Ya ses çıkarma öyle var var. Kafam ağrıyor ya. Buradayım de. Bıt de, cit de.
Buradayım. Bıçıt.
Hah. Öyle de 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 deme ya.
Bıçıt. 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 Bıçıt.
Ya ben seni nasıl yakalayacağım kızım ya? Allah Allah.
Ay gidiyor.
Gel buraya gel.
Saçım, saçım.
Saçından tuttum. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Yeter mi?
Hadi bir tane uçur.
Bir tane uçurmam yok. Hadi bir tur daha oynayalım hadi. Ben sevdim bu işi hadi. Döneyim mi?
Böyle dön. Dön, dön, dön.
Ama sen çok ses çıkarıyorsun. Yerini belli ediyorsun ya.
Dur.
Durayım mı?
Dur, dönmeyi bırak.
Arkanda.
Carcım.
Bura nere lan? Vallahi şu an nerede olduğumu unuttum ben. <laughs> Bak bir şeye çarparken uyarım ben, tamam mı çarparsam?
Tamam.
<laughs> Bu ne?
Abimin eli.
Ya kameraman desene. Ses çıkarıyordun.
Car.
Yakaladım. Yakaladım. Yakaladım.
Tamam.
Ya ben neredeymişim bak hele. Evin içinde kayboldum birdenbire ya.
<laughs> Tamam, şimdi ben sahurumu yapmayacağım.
Git yürü. Tamam mı? Hadi defol. Bak hele bugün şş, bir daha gelme.
Geleceğim.
Şş.
Geleceğim.
Bak lütfen. Bak bugün bir daha gelme.
Geleceğim.
Gelme.
Geleceğim.
Gelme.
Geleceğim.
Gelme.
Geleceğim.
Gelmeyeceğim.
Geleceğim.
Defol git.
<laughs> Gitmiyorum.
Ya lütfen ama bugün bak çok yoruldum ya.
Tamam. Ben karnımı doyurmaya gidiyorum.